Arkadaşlar bir baktım depolaman dolmuştur. Üstten part 2 olacak bu. Kamerayı haydan üstten hemen kapatmadım. Direkt geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Altında şöyle. Bu arada çok güzel tadı. Ben bunların size çileklisini denedik. Muz çikolatasını varsa deneyeceğim size. Ve bunun çikolata ve sütlü olanı. Çünkü ben bir ara onu yemiştim. Yine de sizin için bir daha. Çok güzel bu arada. Neyse, burada bitsin videomuz. Bay bay.